Hepsi yıldızlı anlar.
Yıldızlı Anlar. Merhabalar, Elif ben. Yıldızlı Anlar'da beni en çok heyecanlandıran şey Hülya Avşar'ın tecrübesi. Onunla tanışıp, şarkı söyleyip, fotoğraf çekinip, inanılmaz bir gün yaşamak ve onun beni seçmiş olması benim için inanılmaz büyük bir heyecan.
Hoş geldin.
Merhabalar.
Mua. Oo. Sesi güzel birisini bekliyordum da senin gibisini beklemiyordum.
Ruhumda neşe, hayale daldım.
Sus! Tamam. Sustum. Sesin o kadar kendi içinde duygusu var ki şarkıyı dinlerken insan için şöyle bir vuruyor. Hadi gel jingle'ı beraber okuyalım şimdi.
Bazı anlar var dursun istersin, hayatın tamamı olsun istersin. Kaç kaç kaçmasın istersin, hiç hiç bitmesin istersin. Rastlarsan öyle bir ana, elinden sakın kaçırma. Koş koş peşinden kovala, tut tut elinden yakala. Hepsi, o anların hepsi, hepsi, o anların hepsi, hepsi, o anların hepsi, hepsi, yaşatır seni Pepsi. O anların hepsi, Pepsi. O anların hepsi, Pepsi. O anların hepsi, Pepsi, yaşatır seni Pepsi.
Bak Elif'ciğim, binlerce kişinin içerisinden hak ederek buraya geldin. Bunu da inşallah içinde böyle bir sürü bir sürü şarkısı olan bir C D olur ileride.
Bugün muhteşem bir gündü. Bir albümüm oldu. Çok şanslıyım. Hülya Avşar gerçekten muhteşem birisi.